Evet, ödevi yapmıştık bildiğiniz üzere. Şimdi bu kitapları kapatmayı unutmuşuz. Ve resim yapacağız. Şöyle tutuyorum. İlk öncelikle başlamadan göstermek istediğim bir şey var. Bilmiyorsunuz bunu, ben kendim çizmiştim zaten. Bu sonbaharla ilgili bir şey. Arabalar, yapraklar falan. Ve şimdi kışla ilgili bir <laughs> resim çizmek istiyorum. Hadi ilk önce benim düşünmem için bana biraz zaman verin. Bunu ben düşünürken siz de abone olup like atın lütfen. Ben resmimi buldum arkadaşlar. İlk önce şöyle bir çizgi çekeceğim. İki tane kardan adam yapacağım. Biri kız, biri erkek. Bulutlar yapacağım. Karlar yapacağım dökülen. En son haliyle zaten size göstereceğim. Boyamasını da birlikte yaparız. İlk öncelikle şu çizgiyi çekelim, size hemen göstereceğim. Evet, böyle yaptım. Şöyle. Bunlar kar çıkıntıları. Hani olur ya. Şimdi buraya bir, buraya bir tane de buraya yapacağım. Buradaki kız olsun, buradaki de erkek. Kardan adam yapacağım. Evet, bunlar kardan adamlarım. Ben diyorum ki şu ortaya da bir tane, iki tane daha yapayım. Bunlar da anne baba olsun. Bunlar da çocuk olsun diyorum ben. Bu en büyük, bu sonra küçük. Ne dersiniz? Buraya anne yapacağım, buraya babayı, hadi. Evet arkadaşlar, şimdi ben anne ve babayı da yaptım. Burayı da düzleştirdim çünkü buraya ev yapacağım. Buzullar evi. Hadi yapalım. Abone olup like attınız mı? Ha. Küserim yoksa. Ama sevdiğim için küsmem. <laughs> Neyse hadi ben yapıp da geleyim. Abone olup like atmayı unutmayın. Ha. Baştan söyledim, tekrar söylemeyin. Evet, böyle de bir evimiz oldu. Burası boş kaldı. Buraya da ne çizsem? Ne çizsem acaba? Küçük bir yer kaldı yani. Böyle oldu. Karlar yağacak. İlk önce ben de buraya yapayım. En son burayı düşünürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Ben yaptım. Buraya da ay <laughs> ay yazdım, hiç belli. Üstüne bir oda daha yaptım ve buraya da kedi yaptım.
Karlar yağmayacak ama böyle güzel bir resim oldu. Sizce nasıl? Ben yani açıkçası ev dışında ve kardan adamların dışında bir de kedi dışında bazı şeyleri çok beğenmedim ya. Aslında o, yani böyle kardan adamlarım da o kadar mükemmel olmadı. Böyle oldu. Ne diyelim? Ben buna 10 üzerinden 7-6 falan veririm ya da 7-8. En fazla 7-8, en az da 5-6 veririm. 5 ve 8 arasında puan. Siz arkadaşlar ben yani 5 ve 8 arasında karar veremedim. 7 ya da 6. Siz de bu resmi o 1 ve 0, 10 arasında puanlayabilirsiniz. Yorumlarda yazabilirsiniz. Şunu yapsaydın daha güzel olurdu ya da şunu yapmasaydın. Ya da bunu ekleyebilirsin, bunu böyle yapabilirsin diyebilirdiniz. Arkadaşlar ben açıkçası çok boyamayacağım çünkü boyanacak bir şey yok. Böyle oldu resmimiz. Başka resimler de yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle resim yap, bununla ilgili yap. Sizin için her şekilde resim yaparım. En başta diyorum inşallah abone olup like atmışsınızdır. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.